Şevval orucunun fazileti nedir? Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki Ramazan'dan sonra Şevval ayında da altı gün oruç tutan anasından doğduğu günkü gibi günah olur, Taberani. Ramazan ayı orucu on aya Ramazan'dan sonra tutulan altı gün oruç da iki aya mukabil olur ki böylece bir yıl oruç tutma sevabına kavuşulur. İbnu Huzeyme. Şevval ayında tutulacak olan nafile veya kaza oruçları Pazartesi ve Perşembe günleri oruç tutmak sünnet olduğundan bugünlerde tutmak çok iyi olur. Çünkü hani şeflerde buyuruldu ki centin kapıları Pazartesi ve Perşembe günleri açılır. Müslim. Pazartesi ve Perşembe günleri günahların affedildiği günler olduğu için bugünlerde ben oruç tutuyorum. Müslim. Ameller Pazartesi ve Perşembe günleri Allahu Teala arz olunur. Ben de amelimin oruçluyken arz olmasını isterim. Tirmizi. Oruç kazası olanlarından bugünlerde tutmaları iyi olur. Her ay üç gün oruç tutmak çok iyidir. Bu oruçları Eyyam-ı denilen kameri ayların 13, 14 ve 15. günleri tutmak iyi olur. Çünkü hadis-i şeriflerde buyuruldu ki ayda üç gün oruç tutan ayın 13, 14 ve 15. günlerinde tutsun. Nesai. Her ay Eyyam-ı oruç tutan kimse yılın tamamında oruç tutmuş gibi sevaba kavuşur, ne sahip.